Arkadaşlar. Biliyorsunuz ki geçen kağıttan ses bombası videosu çekmiştik. Bugün de kağıttan pençe videosu çekeceğim. Şimdi öncelikle burayı alıyorsunuz. Şöyle katlıyorsunuz. Bakın böyle oluyor. Böyle katladıktan sonra ise burada ekran ayarını tam yapamadığım için böyle oluyor. Şimdi bunu böyle çevirdikten sonra burayı alıp şöyle, bir dakika. Evet, böyle katlıyoruz. Katlarken şurada böyle şeyler oluşabilir. Birkaç kez denedikten sonra yok olur orası. Sonra burayı böyle çeviriyoruz. Burayı içe doğru katlıyoruz. Aynı şekilde burayı da. Sonra burayı ortadan ikiye katlıyoruz. Sonra katladığımızda ters çevirip burayı da ortadan ikiye katlıyoruz. Yani ters çevirelim dediğim burayı açıyoruz. Ters çevirelim dediğim böyle yapmaktan böyle yapmak. Hani böyle ortadan ikiye katlayıp açtık ya. Tam şu ortada mini minnacık bir kısım olacak. Burayı da böyle yapıyoruz. Katlayalım. Aynı şekli diğer tarafa da. Sonra da bir dakika, tam bir düzgün olmadı. Tamam, burası böyle, burası da böyle. Bakın böyle oluyor. Sonra burayı açıyorsunuz. Burayı böyle yapıyoruz. Burayı da koyduktan sonra burayı böyle katlıyoruz. En son burayı kaldırdıktan sonra bakın böyle oluyor ya. Şimdi bu sağdaki kısmı içi doğru koyuyoruz. Bastırıyoruz. Koy koy. Sonra ise pençemiz hazır oluyor. Ben 10 tane yaptım. Öbürlerini şimdi gösteremiyorum ama bayağı güzel. Böyle 10 tane falan yapınca hepsini birden giymek zor oluyor. Bunu da söyleyeyim dedim. O zaman sizi öptüm. Bay bay.